Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. on dokuz Nisan Cuma iddaa tahminleriyle karşınızdayız sevgili dostlarım. Cuma günleri biliyorsunuz ne yapıyoruz? Ee, düşük bütçelerle yüksek orana gidiyoruz. Riskli tercihler kullanıyoruz. İdealleri WhatsApp gruplarımıza ayırıyoruz. Yine e, bir cuma yine o şekilde ki cuma günleri çok iyi olduğumuzu söyleyebilirim. Gerçekten yüksek oranlardan iyi tercihler yakalıyoruz. Bugün yine sizler için beş tane karşılaşmam var. Bunları değerlendireceğim. E, bu videodan hemen sonra e, bir aksilik olmazsa Toto, Toto'nun arkasından da e, cumartesi videosu gelecek sevgili dostlar. Bunu da şimdiden söylemiş olayım. E, analizlerimize geçeceğiz. Geçmeden önce her videomuzda olduğu gibi sizlerden beğeni rica edeceğiz arkadaşlar. E, videomuzu izliyorsunuz. İzlerken bir beğeni tuşuna basarsanız bize destek olmuş olursunuz. Ayrıca abone değilseniz de kanalımıza abone olursanız yine ailemizi büyütmüş olursunuz. Beğeniler demişken beğenilerle ilgili bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, böyle yorum yazanlar falan oluyor. İşte ne emek veriyorsunuz siz gibilerinde. Bu maçları biz takip ediyoruz. İşte takımların ne şekilde neler yapabileceğini değerlendirmeye çalışıyoruz. Tabii ki yüzde yüz mükemmel, kusursuz değiliz haşa, ama elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz burada. E, bazen iyi gidiyoruz, bazen kötü gidiyoruz. Onun dışında e, zaten bu iddaa ile ilgileniyorsanız, iddaa videoları izliyorsanız hepiniz mutlaka Atistik T V'de Atilla Arda Bora'yı izliyorsunuz. Kendisini eğer bizi izliyorsa buradan çok selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. E, bizlere bu konuda özellikle yeni olanlara, o bu e, işin en eskisi, e, bizlere desteğini hiçbir zaman esirgemedi. O yüzden çok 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 teşekkür ediyorum. Her zaman da öyle, başımız sıkışırsa her türlü yardımcı oluyor. E, onun da e, cumartesi günü canlı yayınından bir kısmını izleme fırsatım oldu, vaktim oldu. Onun da serzenişte bulunduğu beğeniler var arkadaşlar. E, ben tamamıyla kendisine katılıyorum ki onların sarf ettiği yemekler belki bizlerden çok daha fazla. Kanal olarak da zaten bizden çok çok yukarıdalar, işte zirvede. E, yani beğeni arkadaşlar, e, bilmiyorum, beğeniler gerçekten bizler için önemli. Ücretsiz zaten beğeniler biliyorsunuz. Bir beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani onun da dediği gibi, Atilla Arda'nın da dediği gibi bu bireysel değil, bana ona falan değil. Yani emek karşılığıdır bu. Yani çok da fazla söyleyecek bir şey yok. Zaten benim videomu izleyen mutlaka e, Atistik T V'yi izlemiştir. Orada e, Atilla Arda ne demek istediğini anlamıştır. Ben de nacizane kendimce e, beğeni beklediğimden dolayı onun söylemiş olduğuna bir nevi destek vermek durumundayım. E, beğenileri yaparsanız e, minnettar oluruz sevgili dostlar. Öyle söyleyeyim. Analizlere geçelim hemen çok fazla uzatmadan.
beş tane karşılaşma olacak. İlkiyle başlayalım. Mesela sekizde Beşiktaş Ankara Gücü ligimizle başlayalım. Şimdi Beşiktaş'ta biliyorsunuz devam eden bir kötü gidiş var. E, o kötü gidişten sonra Santos'la yollar ayrıldı. E, çok da iyi oldu bence. Zaten hep diyordum yani gelmemeliydi. Gelmesi hataydı. Onun yerine takımın başında e, olabilecek çok hoca vardı. Gerek yerli gerek yabancı. E, böyle bir tercih oldu. Neyse hayırlısı olsun diyelim. Hem Beşiktaş camiasına hem de Beşiktaş taraftarlarına. Şimdi Beşiktaş'ın önemli bir karşılaşma olacak bu. Neden? Çünkü galibiyet alamazsa dördüncülük sıkıntıya girebilir arkadaşlar Beşiktaş tarafında. beş maçtır galip gelemiyor Beşiktaş. E artık bu maçta kazanmalı diye düşünüyorum. Şimdi Ankara Gücü'ne bakacak olursak e, özellikle oynamış olduğu sonuç karşılaşmada ciddi anlamda efor sarf ederek yedi puan topladılar. Hem moral aldılar hem de ligde kalmak için çok önemli bir adım atmış oldular. Yani Ankara Gücü bence bu sene ligde kalacak arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi kötü giden Beşiktaş'ta e, puan alma gayretinde olan bir Ankara Gücü olacak ama şimdi biliyorsunuz Serdar Hoca olacak Beşiktaş'ın başında. O yüzden bu Santos'un gitmesi Beşiktaş'a iyi bir şekilde dönecektir diye düşünüyorum ben. Yani Beşiktaş'tan etkili, en azından istekli bir oyun, öyle söyleyeyim. İstekli bir oyun, hırslı bir oyun bekliyorum arkadaşlar. Ben Beşiktaş tarafında Semih ve Mert olmayacak, bunu da belirtelim. Ama yine Beşiktaş tarafındayım. Ee, kazanabilir mi? Kazanabilir. Evet, riskli de olsa dediğim gibi Cuma günü arkadaşlar. Burada ben Beşiktaş galibiyetini değerlendireceğim. Bir tık riske giderek bir altmış gibi oranı var değerlendirmek istiyorsanız. Onun dışında oranı biraz daha yükseltmek isteyen varsa bir ve dört buçuk alt şeklinde değerlendirmeyi yapacağım arkadaşlar. Artık Beşiktaş'ın kendi evinde kazanmasını bekliyorum. Onun da oranı bir doksan üç arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz. İkinci mücadelemiz Frankfurt-Augsburg mücadelesi. Şimdi Bundesliga'da Avrupa Kupalarına katılım için önemli bir karşılaşma olacak bu. Yani baktığımız zaman altıncı sırada kırk iki puanla bulunan Frankfurt, hemen arkasında otuz dokuz puanla Augsburg var arkadaşlar. Şimdi Konferans Ligi mücadeleleri bunlar. İki takım da Konferans Ligi'ne katılabilmek için mücadele ediyor. E, Frankfurt son maçında Stuttgart'a üç sıfır mağlup olmuştu. Augsburg ise evinde Union Berlin'i iki sıfırla geçmeyi başardı. Frankfurt tarafına bakacak olursak bu sezon tutarsız bir şekilde ilerliyor. Ama yani çok ciddi anlamda güven vermese de özellikle evinde oynamış olduğu karşılaşmalarda on dört mücadele oynadı. Evinde sadece bir kez mağlup oldu değerli dostlar. altı galibiyet, yedi beraberlik aldı. Yani evinde kolay kolay yenilmeyen bir takım olduğunu söyleyebilirim. Ama özellikle evindeki bu yenilmemezlik serisine rağmen kalesinde çok fazla gole kapatamıyorlar. Ek bir bilgi vereyim böyle istatistik olarak arkadaşlar. Evinde oynamış olduğu son on karşılaşmanın sekizi karşılıklı gol var oldu Frankfurt'un.
Deplasmana bakacak olursak son yedi lig maçından beş galibiyet çıkarttı. Gerçekten bu sezon iyi bir performans sergilediler. E, Augsburg tarafı için beklenmeyen bir performanstı bu. E, deplasmanlarda galibiyet anlamında çok başarılı olamasalar da sürekli oyun içinde kaldıklarını ve skor bulma konusunda çok sorun yaşamadıklarını belirtelim. Burada tek bir tercihim var. İdeal tercih arkadaşlar. Karşılıklı gol var diyorum. Ben iki takımın da birbirine karşılıklı e, goller atmasını bekliyorum. bir elli oranıyla değerlendirdim. Üçüncü mücadelemiz İtalya'dan Cagliari Juventus mücadelesi olacak. Şimdi ev sahibi Cagliari son dönemdeki performansıyla gerçekten ligde kalmak adına çok ciddi e, puanlar aldı ve e, bu belirleyici olacak onlar için. Son oynanan Inter deplasmanından iki iki kalarak aldığı bir puan, hemen öncesinde Atalanta'ya karşı evinde aldığı iki birlik galibiyet. E, son dönemde Cagliari'nin gösterdiği performansın tesadüf olmadığını net bir şekilde ortaya koymuş oldu. Hani bazen diyoruz ya şansa bala. Yani oynuyor arkadaşlar Cagliari son dönemde özellikle. Evinde güçlü atmosferiyle etkili olan Cagliari son yedi karşılaşmada bir kez mağlup oldu. Oynadığı karşılaşmalarda baktığımızda skor konusunda yani sorun yaşamadıklarını net bir şekilde görüyoruz sevgili dostlar. Juventus'a bakacak olursak kötü bir dönemden geçiyorlar. Şöyle şu son döneme baktığımızda deplasman karnesi en kötü takımlardan bir tanesi Juventus. Son beş deplasman maçında da galip gelemediler. Ev sahibine bakıyorum, düşme hattının dört puan üstünde. Juventus'a bakıyorum, ikinci Milan'ın altı puan gerisinde. Ee, böylelikle ne oluyor arkadaşlar? Önemli bir mücadele gibi gözüküyor. Juventus için sadece şunu söyleyeceğim. Juventus o bildiğimiz Juventus'un savunmasından çok uzak bir görüntü çiziyor. Ben burada ev sahibinin performansını yükselmişken, gol yollarında etkinken, üretkenken, morali de yerindeyken e, sıkıntılı savunması olan Juventus karşısında gol bulacaklarını düşünüyorum. İdeal tercihim ev sahibi gol, ev sahibi gol atacaktır arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Yani ev sahibi sıfır buçuk üst. Beklentim bu yönde. E, oranı ne diye soracak olursanız bir elli iki oranı var. Yani ev sahibinin golünü alırım, çekilirim. Bir tık yükselteceğim derseniz oranı iki üç gol önerimdir. Bunun da oranı bir doksan bir, maçla ilgili de bir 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 skor beklentim var. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz sevgili dostlar. Dördüncü mücadelemiz Atletik Bilbao Granada mücadelesi olacak. Şimdi ev sahibi takımın öncelikle şunu söyleyeyim. Kupa finalinden zaferle çıktı biliyorsunuz. Kupayı müzesine götürdü. Ligde ise beş, beşinci sırada ve elli yedi puanda. Şimdi bakıyorum hemen üstünde altmış bir puanla Atletico Madrid var. Ki Atletico Madrid de Şampiyonlar Ligi'ne katılacak son basamakta arkadaşlar. Yani şimdi burada Atletik Bilbao'nun bir Şampiyonlar Ligi hedefi var. Sonuç karşılaşmasına bakıyoruz. Evet, yenilmeyen bir Atletico, Atletik Bilbao izliyoruz ama Ee, özellikle hücum konusunda, skor bulma konusunda ciddi anlamda zorlanan bir Atletik Bilbao izledik arkadaşlar. Mesela şöyle bir bilgi daha vereyim. Son oynanan Villarreal mücadelesi vardı, hatırlayın, bir bir bitmişti. O karşılaşmada e, Atletik Bilbao'nun maç içindeki gol beklentisi sıfır yetmiş yedi iken Villarreal'in maç içindeki gol beklentisi iki otuz altılara kadar çıkmıştı arkadaşlar. Yani Atletico Bilbao'nun son dönemde hücumda ciddi problemler yaşadığını söylüyoruz. Kazanıyorlar ama düşük skorlarla. Şimdi Şampiyonlar Ligi faktörü ve rakibin Granada olması sebebiyle bir galibiyet bekliyorum ben burada. Rahat bir galibiyet bekliyorum. Belki çok zorlanmayacaklar ama yine düşük skorlu bir galibiyet bekliyorum. Granada artık düştü. Matematiksel olarak evet şansı falan var ama mümkün değil arkadaşlar. Yani seneye e, La Liga ikide izleyeceğiz Granada'yı. Şimdi galibiyetleri yok deplasmanda. E, onlar da uzun bir aradan sonra evinde Alaves'i iki sıfırla geçmişlerdi. Biraz olsun bu karşılaşma onlara bir tık direnç verir mi? Verebilir. Dediğim gibi ev sahibinin galibiyetini bekliyorum. Bizim iddiada oran yok. bir ve dört buçuk alt ideal tercihim. iki sıfır üç sıfır skor beklentim var. iki sıfıra daha yakınım. O yüzden bir ve dört buçuk altını değerlendirdim arkadaşlar burada. Bunun da oranı bir kırk altı. Biraz isteyen varsa iki sıfıra göre bir ve bir buçuk üstün de alabilir. Onun oranı biraz daha düşüktür. Bakmadım ama ben bir ve dört buçuk altın tercih edeceğim burada. iki sıfır gibi de bir skor beklentim var. Beşinci mücadelemiz Rio Ave Arouca mücadelesi. Portekiz Ligi'nde son dönemde etkili oynayan iki takım karşılaşıyor. Zor bir karşılaşma. Yani riskli. Şöyle söyleyeyim. Şu karşılaşmaya baktığımızda sıfır sıfırda bitebilir. iki ikilere de çıkabilir. Öyle bir mücadele olmasını bekliyorum. Şimdi ev sahibi ekip sezonu kötü bir şekilde başlamış olsa da özellikle sezon ilerledikçe formunu ciddi anlamda arttırdı. Öyle ki son on iki karşılaşmasında sadece bir defa yenildi arkadaşlar. Bir mağlubiyeti var. İki kez galibiyet gelirken tam dokuz kez beraberlik elde etti. Yani çok fazla berabere kaldı ki bu serilerin içerisinde mesela Braga ile oynadı, Lisbon'la oynadı, Porto ile oynadı ve bunların hiçbirine kaybetmedi. Evinde oynanan karşılaşmalara bakacak olursak son dört maçın üçünde gol dahi yemeyen bir Rio Ave'den bahsediyorum arkadaşlar. Deplasman Arouca'ya bakacak olursak son dönemde özellikle hücum anlamında çok ciddi şekilde gelişim gösterdiler. Oynadıkları son üç karşılaşmadan da galibiyetle ayrılırken bu karşılaşmaların tümünde iki ve daha fazla gol attı. Yani hücumda etkili, ciddi anlamda etkili oynayan bir Arouca izliyoruz son dönemde. Şimdi bulundukları sıralama itibariyle rahat olduklarını da belirtelim. Tam ortadalar. Yani etliye sütlüye karışmayacaklar. E, Rio Ave tarafı düşme hattının üç puan üstünde. Burada ev sahibinin kaybetmemesini bekliyorum. Yani deplasman zaten rahat oynuyor. Ev sahibi de puan alabilmek için oynayacak. Burada bir bir, iki bir bandında bir skor bekliyorum.
Güzel oranıyla da karşılıklı gol vara gittim. Burada iki takımdan da goller izleriz diye düşünüyorum. bir yetmiş iki oranı var. Bir tık daha yükselteyim derseniz bunun da iki üç golle sınırlanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Dediğim gibi aklınıza yatanları, aynı fikirde olduğumuz tercihleri değerlendirebilirsiniz. Evet, Cuma günü için beş tane e, ideal olmayan, yani böyle çok güvendiğimiz değil de Cuma günü zaten gün olarak iddiada sıkıntılı bir gün. beş tane karşılaşmayı değerlendirdik. Aklınıza yatanları alın. Unutmayın arkadaşlar, biz sadece elimizden gelince analiz yapmaya çalışıyoruz. Böyle beşli verdiğimiz maç kadar kupon yapıp para falan yatıranlar oluyor. E, asla tavsiye etmiyorum. E, ufak miktarlarda aklınıza yatanları ikili, en fazla üçlü şekilde kombin yapmanız tavsiyedir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, video başında da biraz uzattık beğenilerle ilgili, e, biraz işte aktarmaya çalıştık beklentilerimizi, olanları olmayanları. E, o yüzden kusura bakmayın diyorum ama e, bunu söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Öyle e, yani söylemek gerekiyor, öyle söyleyeyim, çok da dolandırmadan. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hafta sonu videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.